Kafeste mi?
Kafeste değil, orada hayvan
Bu hayvana hiç şey tepki vermedik yani. Korkmuştur.
Başı ber benim abim dörde kadar gittik beraberdik.
Gene bir şey yok. Hayvan ha, iki üç tanesi de öyle yatıyor. Baksana.
Hayvanı parçalamışlar kardeş. Diş vurmayan yeri kalmamış. Yani üç hanemizde gerçekleşen e, nasıl bir şekilde gerçekleştiğini bilmiyoruz. Yırtıcı hayvanlar tarafından meydana gelen otuz beş otuz altı koyunumuzun telef olması sonucunda böyle bir mağduriyetimiz var. Akşamda nöbetlere başladık. Mühtelif yerlerde, köyümüzün yerlerinde vatandaş olarak hele biri e, var, bu en çok on sekiz koyun olan arkadaşımızın en mağdur olanı o. Burada on sekiz yirmi tane gibi, işte on sekiz yirmi tane kaz, ördek, tavuk grubu. Bir on iki saat içinde gerçekleşmiş bu olay. Ne şekilde gerçekleştiğini bilmiyoruz yani. Gören eden bilen yok. Yırtıcı hayvanların nasıl bir hayvan olduğunu da bilmiyoruz. Köyümüzde nöbete devam ediyoruz. Akşam nöbetteydik. Ev sahipleri biz dedik tekrar gelir diye. Belli mühtelif yerlerde köyün girişinde, çıkışında, savrun kenarında, savrun çayının kenarında gezip dolanıyoruz.
Sevmiyorum.
Bu da ölür herhalde, bu da yaralı dolan.
Ay benim oğlan da sevmiyor. Niye?
He.
Bilmiyorum.
Bu adam bak çok olmamışlar. Bir bağın yeri üç metreye yakın yerde.
Ha, şuna baksana hayvanlara.
Bir bağın içeride yatıyor.
Saat ikiden sonra ikide geldim, baktım bir şey yoktu.
Dedim ben ben iki Emrah'ın suyla suyun arasında denk getiririm dedim.
Komşum gündüz yapmış diye korkudan yatamadım.
Ne içeride. Bir buçuk şey, yarıma kadar da bekledim.
Ondan sonra sabah kalktım, hayvanlar yerde serili yatıyor. on sekiz tanesi öldü. İki tanesi de böyle kalkamıyor, yaralı. Mağdur bir durumdayız.